Özellikle geçen hafta e, işlemek istediğim konuları içine almamıştım. Çünkü önce bir D N A testi yapılsın, bakalım savcılık ne karar verecek diye beklemek istedim. Önyargılı olmak istemedim ama şu anda her şey netleştiği için bu konuyu artık konuşabileceğiz. Efendim, Türkiye'de yasal olmayan ve genellikle de anne baba olacağım diye kendini bencilce geleceği düşünmeden o çocuğun hayrına mı olur, şerrine mi olur onun hesabını yapmadan maalesef bazı uygulamalar yapılıyor. Bunlardan bir tanesi de Gökhan'ın Çıra'nın bir fotoğraf karesiyle başına dert oldu. Buyurunuz efendim, gelsin açıklaması.
Arkadaşlar, Selenay benim kızım. Öz ve öz kızım arkadaşlar. Ne evlatlık ne başka bir şey. Hani ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir baba olarak yalvarıyorum. Hani bu kadar kolay değil ya bir babadan kızını falan ayırmaya çalışmak, böyle haberleri yapmak. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Bu bir fotoğrafa nereden baktığınız o kadar önemli ki. Ya orada altındaki şort iç çamaşırı demişsiniz. Ben onunla bir saat önce spor yapıyordum. Kızımla beraber spor salonunda oynuyordum. Yani üstümü çıkarmışım. Evet, belki boz yanlış olabilir. Bunun için özür dilerim. Ama size yemin ederim asla ve asla asla ve asla hiçbir art niyet ya da hiçbir şekilde düşünerek atılmayan bir fotoğraf.
Şimdi bu fotoğraf karesi yan tarafta kalabilir. Şimdi bu fotoğraf karesine baktığınız zaman sevgili Gökhan Çıra elbette ki babasısınız. Zaten çıkan D N A sonuçlarında biliyorsunuz babası olduğu çıktı ortaya zaten. Ama ortada şöyle bir şey var. Onu göz ardı ediyor insanlar. Şimdi bakın, ülkemizde pedofil, ülkemizde maalesef ki ensest ve özellikle taciz çok fazla skandallara konu oluyor. Neredeyse adli e, konularda en fazla gündeme gelen durumlardan bir tanesi. Şimdi siz tabii ki bir baba olarak evladınızı kucağına alırken, severken ona bu gözle bakmamış olabilirsiniz. Ama ortada da bir gerçek var, o da şu. Siz evladınızı bu şekilde vücudunuzun mahremiyet olan bir yerine oturtturduğunuz zaman yarın öbür gün art niyetli, kötü niyetli birisi de oturtmaya kalktığında o çocuk böyle büyütülürse bunun arasındaki farkı anlayamaz. Avrupa'da, Amerika'da ya da yurt dışında çocuklar eğitilirken belli bir yaş grubunda artık bilinci yerine geldiğinde e, vücutlarına dokunulmaması gerektiğini, kızların vücuduna asla ellenmemesi gerektiğini, onlara birisi yaklaştığında sevgi gösterirken bunu temassız yapması gerektiğini, sadece anne babaların ve özellikle de bakın babası bile olsa mahremiyeti olan bölgelere dokunulmaması gerektiğini, bu konular çocuklara öğretilir. Maalesef öyle bir çağa geldik ki artık insan evindeki kocasına, karısına güvenemiyor. Maalesef böyle güvensiz bir ortamdayız. Eskiden ben kendi çocukluğumda çok iyi hatırlıyorum, biz komşu evlerinde büyürdük.
Biz komşumuza giderdik, evin içinde saatlerce vakit geçirirdik. Anne babalarımız komşudaysa Neriman teyze de Ayşe teyze de dediklerinde içleri rahatlardı. Bilirlerdi o evler güvenli evlerdi. Ama şimdi artık zaman geçtikten sonra bu sosyal platformlar ve maalesef ki insanların artık doyumsuzlukları, psikolojik problemleri, ekonomik problemler ya da travmatik çocukluklar gelecekte insanları çok farklı bir karaktere büründürdü. O yüzden şimdi komşumuza çocuk gönderemez olduk. Ya da birisinin çocuğu geldiği zaman odaların içerisinde çocukları yalnız bırakamaz olduk. Artık gerçekten paranoyak bir toplum haline geldik. Sadece bu bizim değil, dünyada da şu anda böyle bir durum yaşanıyor. Ama bizim ülkemizde bir bebeği gördüğünüzde kucağınıza alırsınız, çocuğu seversiniz, kucağınıza oturturursunuz. Ama bunu yurt dışında yapamazsınız. Çünkü bizim sevme şeklimiz, biz temas seven bir toplumuz. Biz birbirimizi görünce de sarılırız, öperiz, yanaktan öpüşürüz. Ama orada öyle bir şey yok. Daha insanlar mesafeliler, onlar el sıkışmayı tercih ediyorlar. Bu başka bir kültür tabii ki. Ama siz Gökhan Çıra, zaten Selin Ciğerci ile olan birlikteliğiniz sanki çok normalmiş gibi yansıttınız. Hayır, normal değil. Yani Türk normlarına göre e, baktığınızda normal bir yaşantı değildi. Ve benim orada en çok rahatsız olduğum şey sevgili Selin Ciğerci ile olan birlikteliğinizde yatak odanıza kadar videolar çekiyordunuz. Tabii Selin Ciğerci o zamanlar bir influencer'dı. Yani bir sosyal medya fenomeniydi. O yüzden de ne kadar çok etkileşim alırsa o kadar önemliydi onun için. Ve şortunuzu da çekerdi, yatak odanızda, yatağınızda çekilmiş videolar vardı. Bunların hepsi izlediğiniz zaman insanları rahatsız ediyor. Şimdi kimse bana lütfen şey demesin. Geçenlerde bir e, arkadaşımız yorum yapmış, cinsiyetçi yaklaşımınız rahatsız ediyor diye. Bakın burası Türkiye sevgili kardeşim. Ve Türkiye'de de hala aşamadığımız şeyler var bizim. Biz burada hala mini eteğinden dolayı bir kızın başına şiddet, tecavüz geldiğinde o eteği giymesin, o şortu giymesin diye bir bağnaz, bir cahil toplumun içindeyiz. Düşünün yani tecavüze uğramış, işkence görmüş bir kıza gecenin o saati orada neden varız diyen bir toplumuz. O yüzden de maalesef ki bu toplum bu cehaletinden ötürü katledilen çocukların üzerinden bile payda, orada bile haklılık bulmaya çalışan bir toplumuz. O yüzden çok acı. Ben burada cinsiyetçi yaklaşımda bulunmuyorum. Ben gerçekçi yaklaşıyorum. Ben bu ülkede cinsiyetçilik yapmış olsam Kerimcan Durmaz'ı orada alkışlayıp da evini satmak, kiralamak için sıraya giren ev sahipleri varken bir diğer tarafta cinsiyet değiştirdiği için sokak ortasında suratına kezzap dökülenler de var. Şimdi birisinin parası var diye, gücü var diye desteklenirken, pop poflanırken popüler diye öbür tarafta garibanın çocuğu bu seçiminden dolayı yerden yere vuruluyor. Ben de diyorum ki Türk toplumu iki yüzlüdür bazı konularda. Üzgünüm bunu söylediğim için. Ama biz kendimiz toplum olarak bir tarafı tukaka yaparken diğer tarafı destekleyebiliyoruz.
Bu ülkede makyajlı haliyle, e, giyimi kuşamıyla gittiği yerlerde kendini star sanan bir Murat Övüç, kendine malikaneler alıp gayrimenkuller alırken diğer tarafta cinsiyetçi seçiminden dolayı başka birisi yerden yere vurulup fuhuşa itilebiliyor iş güç verilmediği için. Bana sakın adaletten bahsetmeyin bu konuda. Ben gayet adilim. Ben insanların ne olursa olsun bu ülkede özgürce yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Sadece bu özgürlük alanınız eğer ki ahlaki boyutları zorluyorsa orada da bir dur demek gerekiyor. Toplumun da kuralları var. Bu toplumun kurallarını yok sayamazsınız. Balkona ben çırılçıplak girerim kardeşim, benim balkonum diyemezsiniz. Bakın basit şeylerden bahsediyorum. Ya da ben sokak ortasında çıplak dolaşırım diyemezsiniz. Toplumun kurallarına uymak zorundasınız. Bir apartmana taşındığınızda nasıl ki çöpü kapının önüne koyamazsanız, bir çöp kutusu konduysa onun içine koyarsınız, görevli gelir onu oradan alır. Ya da ben canım istiyor, istemiyor, ben evimin içinde çöp atmıyorum, evimi çöple topluyorum diyemezsiniz. O apartmanın kuralı vardır. Halı silkeleyemezsiniz, balkonu yıkayamazsınız. Yani o kurallar onun için geçerlidir. E şimdi siz apartmanın kurallarına harfiyen uyarken aman apartmandan atılmayalım, sıkıntı yaşamayalım derken e şimdi apartmanda yaşasanız yirmi kişi, e şimdi toplum dediğiniz şey e, milyonlarca insan, onun da kurallarına uymak zorundasınız. Siz Selin Ciğerci ile yapmış olduğunuz evlilikten sonra Selin Hanım ben anne olmak istiyorum, ben annelik duygusunu yaşamak istiyorum deyip yurt dışına gittiniz. Orada taşıyıcı anneyle evlat sahibi oldunuz ama şunu da düşünmediniz. Bu çocuk şimdi küçük, eline bir çikolata verirsiniz, iki parka götürürsünüz, aradaki dengeyi anlayamaz. Ama yarın öbür gün bu çocuk gelişmeye başladığında, aklı selim olmaya başladığında, toplumun içine akmaya başladığında ki bir de videolarını çocuğunu teşhir ede ede yayınlıyorsunuz. Bu da çok yanlış. Bu da doğru bir davranış değil. O çocuk bu toplumun içinde ünlü bir anne babanın çocuğu olduğu için sürekli hedef tahtası haline gelecek. Ne olursa olsun. Yani bunları neden düşünemiyorsunuz bencil duygularınızla? Ben anne olmak istedim, ben de baba olmak istedim. Gittik bir kadın bulduk, parasını ödedik. Fabrikadan alır gibi bir çocuk aldık yanımıza. Yani şimdi Selin Ciğerci de yanlış anlamasın beni. Ben onun anne olma isteğine, hiçbir şeyine karşı değilim. Yani ben de yıllarca anne olmak için savaşmış bir kadınım. Ama anne olurken de karşımdaki insana da damızlık muamelesi yapmadım. Çünkü o çocuğu kendim için doğurmuyorum. Bu çocuğu topluma yetiştireceğim yahu. Neticede bu ülkede bunca zalim, efendime söyleyeyim bunca eşkıyası, teröristi, sapkını, manyağı, efendime söyleyeyim bir sürü insan nasıl bu hale geliyor?
Sağlıklı ailelerde büyümedikleri için oluyor çünkü. E ben şimdi bu çocuğu topluma yetiştiriyorsam o zaman da çocuk yapacağım adamı da dikkatli seçmek zorundayım. O çocuğa iyi bir gelecek verecek miyim? Acaba bir anne olarak yarın öbür gün e, babayla bir şey yaşarsam, benle ayrılsa bile bu çocukla ilgili olarak ya bunları öngörmek lazım. Bunların hesabını kitabını da yapmak gerekiyor. Ama siz kendi bencil duygularınız için günahsız bir çocuğu dünyaya getirip bir de onlarla sürekli video paylaşarak çocuğun suratını teşhir ederek bana göre çok büyük hata ve çok büyük yanlış yaptınız. Evlat sahibi olmak istediniz. Kendi içinizde devam etsenize buna. Niçin bunu teşhir ediyorsunuz? Yarın öbür gün bu kadar halkın gözünde büyüyen bir çocuk okul hayatı olduğunda, bireysel hayatından toplumsal hayata doğru aktığında o çocuğun toplum içinde yaşayacaklarını hiç hesap edemiyor musunuz yahu? Ha şunu da söyleyeyim. Devletin korumasına geçmesine de karşıyım. Bu da doğru bir davranış olmazdı ki zaten savcılık bu kararı geri çekti. Ve dediler ki hayır, çocuk çok küçük ve bir babaya ihtiyacı var. Zaten Gökhan Çıra'nın annesi ilgileniyor onunla. Ee, Selin Ciğerci hafta sonları alıyor, ee, bakıyor, gerekli şeyleri yapıyor. Ama siz anne baba olmayı, benim maddi gücüm var, param da var. E ben bu çocuğa bakar büyütürüm. Ya bir çocuğun tek ihtiyacı sizce özel okulda okuması, tenise gitmesi, piyano çalması mıdır sizce? Allah aşkına. Bir çocuk sevgiyle sağlıklı bir ailede büyümediği zaman psikolojik olarak yaşayacaklarını hangi parayla kapatabileceksiniz Allah aşkına? Çocuklarınızı at koşturur gibi kendi nefsi duygularınızı tatmin etmek için oradan oraya koşturup da aman da çocuğuma iyi okullarda okusun, aman da markaları giyinsin, aman da gitsin tatillerini en iyi yerlerde yapsın diyerek bir çocuğu nasıl tatmin edeceksiniz ya? Bir çocuğu iyileştiren tek şey sevgidir. Sevgili Gökhan Çıra ve Selin Ciğerci. Bir çocuğu ancak sevgiyle, sağlıklı bir aile bireyleriyle, sağlıklı bir aile ortamıyla ancak bir çocuğu mutlu edersiniz. Bakın, üniversite sınavlarında bile en başarılı çocuklar burun direği sızlayan dar gelirli aile çocukları olur genellikle. Çünkü içinde bulundukları yerde o aileden sıyrılıp başarılı olmak, annesine babasına destek olmak adına daha çok çalışırlar. Annelerinin babalarının onlara sağlayadıkları o küçücük şartlarla çok büyük işler başarmaya çalışırlar. O yüzden de savcılık dedi ki çocuğun çok küçük, anne babasıyla kalsın. O yüzden de zaten dediğim gibi Gökhan Çıra'nın annesi ilgileniyor.
Ama şu saatte o küçücük çocuğun bir yurtta e, aileden uzak olması yüreğimi çok sızlatırdı. Ama siz de ne olursanız olun sevgili Gökhan Çıra, bir çocuğun bu şekilde kucağına oturtulmaması gerektiğini, yarın öbür gün de çünkü çocuk bu durumu normal olarak görürse yarın öbür gün onu kucağına alıp da kötü niyetli kullanmak isteyen birisine karşı tepki göstermeyecektir. Çünkü babası zaten ona hep böyle davrandığı için herkesi babası gibi görecek. O yüzden de çocuklarımızı eğitirken dikkatli olmak gerekiyor. Hele şöyle bir ortamda daha da özenli olmak gerekiyor. Çocuğun babaanneye verilmesi, babaanne ve anneyle, babayla yani büyümesi bana göre doğruydu. Ama inşallah bundan sonra çocuğunuzun fotoğraflarını, videolarını, e, mayolu halleri denize girdi, denizden çıktı, şunu yedi, bunu yaptı, spora gitti, onu yaptı. Ya çocuğunuzu reklam aracı olarak kullanmayın. Zaten kendiniz influencer'sınız. Zaten şöhretin getirdiğiyle çok iyi para kazandınız. Evleriniz, barklarınız oldu. Nedir yani çocuk üzerinden hala bunu yapmak? Doğru değil, yanlış buluyorum. Bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Yoksa Selin Ciğerci'nin ne aldığı kimlik, ne annelik duygularının tatmini, ne de başka bir şey. Bu beni ilgilendirmez. Bu Allah'la kul arasındadır. Haddime değil yargılamak ama çizdiğiniz yol, gittiğiniz yol, yol değil. Doğru bir yol değil. Belki de Allah size şurada bir musibet gösteriyor. Bu musibeti de kıymete almanız, dikkate almanız gerekiyor.